Şimdi ben burada karşıda esnafım. Aşağı yukarı 7 yıldır buradayız. Fakat buradaki son zamanlarda buradaki mazgalların kaybolma olayı vakası daha doğrusu çok fazla arttı. Yani şimdi karşı tarafta yok. Şimdi orada da daha önce bu vakalar yaşandı. Tabii biz bunları göremiyoruz. Muhtemelen gece oluyor bu olaylar. İşin kötü tarafı, gördüğünüz gibi burası bir otopark. Ve ciddi bir araba sirkülasyonu oluyor burada, park sirkülasyonu. Buraya sadece benim son birkaç ayda herhalde bir 8-10 tane aracın düştüğünü gördüm. Yani dediğim gibi bunu %90 gece yapıyorlar. Çünkü gündüz buna hiçbir vatandaş cesaret edemez. Çünkü etrafta esnaf var çünkü. İşte ben karşıdayım. Karşı tarafta dönerci var. Bankalar var. Burada hemen öbür tarafta olsun, bu tarafta olsun. Yani bu gece yapılan bir mevzu. Aslında bunu çözmek de basit. Niye? Ekip arkadaş, polis arkadaşlar burada hani bunları alanlar bellidir aslında. Hurdacıları, bu demir işi yapanları geçseler, araştırsalar, bir ufak bir araştırma, bir günlük bir araştırma yapsalar bunu çözerler. Bunları alanları bir şekilde bulurlar yani. Buradaki ve hatta sadece buradaki mazgalları da değil. Yol var. Hemen karşı tarafımızda yol var. Dükkanımızın önünden geçen yol var. Oradan bile bu mazgalları almaya cesaret ediyor bu arkadaşlar. Tabii her kimse bunlar. Göremiyoruz tabii. Biz gündüz yapmadıkları belli. Gündüz yapsalar çünkü biz görürüz ve müdahale ederiz. Muhtemelen bu mazgalları gece alıyorlar. Gece çalıyorlar. Ve buradaki en büyük sıkıntı, burası bir park alanı, otopark alanı ve defalarca insanların araçları düşüyor buraya. Ve uğraşıyorlar, yazık günah. Kimisi çekici çağırıyor, maalesef çıkartamıyor. Bir bayan geliyor tek başına, kadıncağız düşürüyor buraya. Nasıl çıkartacak buradan arabayı? Bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Görüyoruz karşıda aracının düştüğünü. Yani ciddi bir mağduriyet var. Yetkililerin en kısa zamanda buraya bir çözüm bulması gerekiyor.